Seslerde yine pek bir şey yok. Ben girdim mi kontrol ettim. Müzik sesi yok, ayak sesi yok. Ondan sonra şuradan eşya alacağız. Onu da sizle alacağım. Alabiliyor muyum? Hayır, alamıyorum. Okey. O zaman bir işe koyulalım. Bu arada e, baştaki iş değişmiş. Farklılaşmış. Şunlarımızı götürelim buraya bir. Evin içine bırakalım. Burası değişmiş bakın. O komodini tamir etmek için geldiğimiz ev değil burası. Ayak sesleri yok. Ee, şeyi yapmışlar. Neyi yapmışlar söyleyeceğim hemen. Çöp kovasında artık çöp topladığımızda çöpler kendini dışarı atıyor. Hiç uyumadım. Staçı denedim uyumayı ama asla olmadı. Çok denedim ya. Neredeyse bir saat falan yatmışımdır herhalde. A, uyduruyor da olabilirim de. Evet. Böyle olmuş. Kapılar artık kapanıyor bakın. Hop kapanıyor. Ha, sünger gelmiş. Cam falan silebiliyoruz. Sünger getirmişler. Ay. İşte böyle poşet fırlıyor aşağıya. Taşıma animasyonu hala bence yavaş. Böyle mesela. Yani takılıyor ya da yavaş taşıyorsun. Evet evet, Cenk abiniz bir şey düşürdü. Tahta falan düşürdü sanırım. Bilmiyorum ne olduğunu da. Ondan sonra başka ne eksiği var oyunun? Başka bunlar hala yere temas etmiyor. Hala havayı temizlediğimi hissediyorum. O yüzden beğenemedim. Nereye gidiyorsun? Tamam. Evet. Neden uyuyamıyorum? Kendimi iki gündür eziyetle uyutmadım ya. Şimdi de bünyem istemiyor uyumak. Şimdi de bünyem uyutmuyor beni. Yattım. Gayet yorgundum da. Bir gram da uyku girmedi gözüme. Öyle. Ya bu bir oyunluk. Bundan sonra anne olacağız. Onun devamını oynayacağız. Ondan sonrasına da bakarız. Ne yapacağımıza. Şu an bir planım yok. Öyle açtım yayını. Girdim bodozlama. Bakayım. Çöp kaldıysa toplarız. Sen burada mı saklanıyorsun? Şapşik. Kitapların yeri şurası.
Bunun yerini biliyorum. Zaten anne değil miyiz? Anne değiliz. Değiliz. Ben o çocuğu evlatlıktan reddettim. Yeni bebek aldım. Bu arada da bir şey keşfettim oyunda. Korku oynayalım ya. Hiç korkmuyoruz zaten. Aynen kanka. <laughs> Staçi sen ne yapmaya çalışıyorsun bana? Ne olsun istiyorsun ablam? Şunu bir bırakayım. Zogikas nerede? Ha? Nerede bu çocuk? Hem uykun da gelmez.
Alo.
Terör'ü da girebiliriz. Çok korkarsam çıkarım bak.
Kayıttayım ben sizi yapmadım.
Şimdiden söylüyorum. Girersem ve gerçekten korkarsam çıkarım.
Ha,
Asla durmam o oyunda. Sonuna kadar falan da hiç oynamam. Kabul ediyorsanız ona geçebiliriz bundan sonra anne olmak yerine.
kaydıra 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 kocaman. Ve, ve şu an ruh hastası gibi çalışıyor.
Ay bu süpürge lan. Heh. Bence de oynayalım. Ya siz var ya. Siz az değilsiniz ha.
Hı.
Kabul mü? Eğer korkarsam çok çıkacağım. Direkt quit. Hiç affetmem. Okey. Onaylandıysa ne hala. Yani oyunun tabii bazı eksikleri var ama ben emeğe saygılıyım.
İyi yaptın. Ederim de Türk'ün aslında güzel bir bütün canından kurallarını gelirken kayıp
Bu tatmin edici mi? Temizleyince hoşunuza gidiyor. K'yi alsaydık tamamına bakardık büyük ihtimalle ama ablanız kendi e-mailini bile <laughs> yanlış yazıyor.
Ne zaman ama bu? Ben ne zaman
Aynayı biliyor ama hangi ayna olduğunu bilmiyorum ki Staçi. O kadar detaylı bakmadım. Ben sadece o sahneye denk geldim.
toparlamaya yardımcı olalım abi. Konuşmayalım da.
Ee, ne var?
Hı hı.
Tamam, süngerlik yerler var. Dur şunu bir... Yok, bununla işim olacak. Önce şu yerleri temizleyelim bir.
Çağır uluslararası bir etkinliğe davet etmeye.
Hemen.
Uluslararası bir etkinliğe davet ediyorum. Çağır. Ha sen şey mi diyorsun?
Bir saniye. Murat hoş geldin. Geldim. I am here. Lan temizlesene.
Öyle mi?
Ha bir de şey, buharlı temizleyicimizin elektriği var.
O ne yaptı? Her zaman
Şarj ediyoruz.
aksiyonda sıkıntı yaşadı.
Göstereceğim şimdi. Şunu halledeyim. Ha bir de eğer e, izlerlerse ve dinlerlerse kirliliğin daha fazla olması lazım.
Çözümler buna sonuçta. Bizim arkadaşlar falan yani. Neticede zararlı.
Böyle şarj ediyoruz arabada.
Anakartını kırdığı sürece devam
Tamam, gördük mü kaçarız.
Duygusal olarak dayanıklı
Kisaki hoş geldin. Selamlar. Hızlı doluyor. Onda sıkıntı yok. Bunu oturup bekleyemeyiz ama pislik bana göre az.
dört bin seksen bir aldı en son hesap yapıyor.
Yani ya demo olduğu için de olabilir.
RAM özellikleri
Şimdi bilmiyorum oyun içeriğini. Bu arada çıktı bu oyun. Satışta.
Tarihi, tarihi
Benim yayın şeyim, bildirimim yeni mi düştü?
kayda geçen aldı, almadı yedi yüz altmış sekiz lira.
Burada ne var ki?
Ha.
Ha, koltuk.
yirmi dört çekirdekli işlemci. Toplamda yirmi dört kırk sekiz çekirdekli işlemci var.
Ha, Discord'da.
Bir anakarta iki işlemci.
Ne haber Kisaki, nasılsın?
Ama oyun oynadım.
Tamam, okey. Şimdi bunu bir şarja koyalım.
Belki zorlanırsın oyun uğraşları kaldı.
Çünkü daha içerileri de temizleyeceğiz. Şöyle bu şarj olsun. Şunları bir atayım.
Ama işi planı çok hızlı ve hesap yapmasına yardımcı.
Lan ya attım. Daha yani <laughs>
Kendi kütüphanesine falan.
ama bu şeyler güzel olmuş işte. Kapı açıp kapatma. Ha bir de zıplama eksik.
İşte büyük ihtimalle ilerleyen dönemde ChatGPT üzerine olacak.
Oyunda zıplayamıyorsun. Zıplama bence olmalı. Neden olmalı diyeceksiniz. Ne gerek var?
Bir web
Durup durup bunny yapan insanlar var. Bunlardan biri de benim. Zıplamayı seviyorum. İyidir koşturmaca seni sorma.
söyledi söyledi.
Ben de aynı bildiğin gibi.
Direkt eve gelecektim normalde de yanında bir tane lahmacun getirmiş.
Değişen bir şey yok. Şimdi böyle de
Gene kuralı giymek için.
sünger gelmiş. Bu hoş tatlı gözüküyor.
Auto, auto, auto yıkamıyorum da şeyin göz yıkamıyorum.
Küçük küçük baloncuklar en sevdiğim. Güzel. En azından oyunu geliştirmeye vakit harcıyorlar diyelim.
Çay tabii.
Bu evde ne olmuş? Bu evde partilenmiş galiba.
Aşırı temiz yani.
Pizzalar falan vardı.
Bayağı muhabbet ettik. Zeki çocuk
Aa, tamam. Buralar okey galiba.
Yani beğendim. Görüşüm şey, beyni sağlam.
Şu oda var. Bu odada ne var? Gidelim buharlı temizleyicimizi alalım.
Sokmak
Sünger, evet. Süngeriniz tatlı. Cama çamur atmışlar ama içeride.
var ya.
Çamur değil de bok gibi duruyor ama neyse.
Benim en şeyim kaydı. Herkese tavsiye ederim.
Aynada da kan var.
Çok
Yoksa
sokakta kaybolmadım.
mesela ben bu yatağın üstüne zıplamak istedim, zıplayamadım. Zıplasaydım güzel olurdu. Bura bitti mi?
Beraber yaşadık.
Bura bitti. Çok hızlı bitti baksana. Bu kadar. Ama kapılar düzeltilmiş. Ellerine sağlık.
Evet.
Neden bok demek istemedim?
Beraber var. O yüzden kolay.
De niye bok demiyorsun de ya? Sen acaba cinayet sonrası hizmetini sanmıyorum.
Ya yok benim
O şeyde vardı evet. Bu tarz bir oyun oynadım ama bunu da sanmıyorum.
falan filan.
Yani bunun tamamını bilmiyorum. Belki vardır.
Burada daha çok partilenmiş gibi duruyor. Ne eksik? Buradan kitapla tablo alacağım. Çöp var. Burada bir şey yokmuş bununla ilgili.
Azıcık yemek yorgunluk yapınca yememek için.
Varmış. Bunu da alıyoruz. Bunu da, bunu da aldım. Başka? Ha, bir de o var. Olur olmadık yerde çöp <laughs> çıkartıyor ya.
yirmisine gelmiş adam.
Zeynep'im hoş geldin ablacığım.
Evet.
Bok ayıp bir şey değil ki, bok. Hepimizde olan bir şey.
Ya diyor ki o kadar yaşlısın amına koyayım.
He, şunu alacağım. Bunu işim yoktu bununla ya.
Ben otuz beşe geleceğim de yüz yaşına kadar istiyor.
Şununla işim vardı. Belki süpürgeler geliştikçe hani yerle temas ediyordur diyeceğim ama süpürge ve buhar temizleyici havada uçuyor. Bunu sevmiyorum. Daha önce de söylemiştim. Şimdi de söylüyorum. Sevmiyorum. Ama şu cam temizleme çok hoşuma gitti. Sürekli temizleyesim geliyor.
Ee, onlar bana günde on kere yapıyorlar onu, sen kaçırıyorsun.
Evet, bunu da buraya yerleştirdik. Dur, şu çöpü burada unutacağım bence ben.
Yok hayır, arada pislik yapıyor. Abi diyor, düşünsene on sene sonra diyor sonucu diyor Türkiye'nin en genç oyuncusu olmuş bilmem.
Şöyle fırlatalım dışarıya. Gel koçum. Sen de... Yani bunu fırlatamıyormuşum neyse.
Oğlum niye olmasın diyorum, gerçi sen yaşlısın belki falan.
Ne haber Zeynep? Nasılsın ablacığım?
<laughs> Sırf bunu demek için onu diyor.
Şunu da koyalım. E, bir tane daha kitap eksik. O da bu mu? Değil. Ha, masada. Tamam. Bitirdik mi? Çöp yüzde doksan sekiz. O çöp evde değil. Çöp şeyin şu galiba. Bakayım. Aynen. Bu kadar. Bir de sonraki haline bakalım.
Koysana ve Fatih var ya, otomasyoncu o.
Böyle. Bu.
Ya muhabbeti konuşuyoruz.
İnanılmaz bir fark yarattı mı derseniz yaratmadı.
Abi sen stajda yeni hesabı olan şeyde yirmi dedi.
Bir de önceki sonraki halini koymuşlar.
Ben onun hesabını nasıl atmıştım ya.
O da güzel olmuş. Bunları da arabamıza götürelim.
Dedim ya alırız ederiz bakarız da ben başım başka bir belaya soktum. Ney dedi?
Gel bakalım koçum.
Direkt der işte falan.
Sünger benden daha mutlu.
Abi yapma yapma abi.
Kerem hoş geldin. Yok, sürpriz yayın yapayım dedim.
Hani şu filmlerde gördüğün sonuçlar yok mu?
Keyfim yerindeydi. Ay.
Böyle aralarında yürüyor falan.
Evet, bunu, bunu burada bitirdik.
Dolaplar var ya. Bunlardan biri.
Hadi bakalım. Böyleyken böyle olmuş.
Ben zaten aleti elime attım. Yeni elektrik fiyatlandırmamız yani açıldı ya.
Güzel. Bitti.
On yıl tanıyıp eve sokmadığım adam da var.
Peki, bu. Teşekkür ederim.